Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hobi kümesimden yine bir video ile daha sizlerle beraberim inşallah. Buradan başlayalım. Ha, kızım yatıyor bak, rahatsız etmeden. Orada kızım yatıyor. Orada ileride yumurtamız var. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım. Alıştılar artık. Altta bir şey var mı? Altta yok. Bugün bunların altını temizleyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir ısladılar. Bakalım şöyle ne alemdeler. Çıkartacağım dışarı. Altlarını temizleyeceğim. Şöyle bir çekim yapayım. Reis ne haber? Baba gitti. Bu kaldı artık. Babayı sahiplendirdik. Kesin kazımız yatacak herhalde. Huysuzlanmaya başladı erkek. Reis hiç aşağı inmiyorsun. Hayırdır? Yukarıdasın. Bunlar yine damızlıklarımız. Bunlar da yatıyor. Güneşi buldular. İçeri tavuk koymuyorlar. Kesin gulp olacak artık. Bakalım şöyle. Bak hemen bana yanaştı hepsi. Birisi de burada yukarı çıkmış. O niye yukarı çıktı? Hitlerimiz yok. Onlar nerede bilmiyorum. Ha, ileride. Bekliyor. Buraya gelecek. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Elimden geldiğince günlük hobi kafesimden, kümesimden video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de inşallah kanalıma abone olup bana destek verirsiniz, olursunuz.
Hintimiz ne yapıyordu? Öldü mü? Güneşleniyor mu? Reis. Hayırdır? Ha, güneşleniyormuş bunlar. Tamam. Sasolarımın altlarını temizleyeyim. Tekrar videoyu açacağım arkadaşlar. Çıkarayım dışarı. Altlarını bir temizleyeyim, ıslamışlar. Şimdi çıkarla bak. Demin çıkaramadım. İçlerine girdim. Temizledim arkadaşlar bakın. Bunlar dışarıda çıkmıyor. İçeride girmiyor. Bu şekilde. Altlarını ıslamışlar. Biraz güneş vursun, kapılarını açık bırakayım. Reis gelmiş oraya. Hani nerede? Ekip nerede senin? Ha, duvarın dibinde. Kendin ne diyorsun burada? Yem vardı bak, altından çıkan samanı buraya eşinsinler diye koymuştum. Hemen bir dakikada dağıttılar. Bunlar böyle şeyi çok seviyor. Yem de var tabii ki onun için. Ha, şimdi kapıdan bakarsan. Çıkarana kadar öldüm, içine girdim. Suyunuzu, yemeğinizi verdim. Arkadaşlar bu sasoların çift kızıl, yani çift yumurta içi olanları varmış. Acaba onların özellikleri ayrı mı bunlar mı bilemiyorum. Ben daha yeni bu işe girdiğim için bilenler varsa yoruma yazabilir. Çift kızıl dedikleri. Kızımız da orada rahatsız olmadı. Buraya girdiler. Buradan çıkarana kadar da öldüm. Çıkmıyorlar. Girdikleri yerden çıkmıyorlar. Bunlar gezinmeye alışık olmadığından bak güneşe <laughs> nasıl yattı.
Dün ilaçlı su vermiştim. Şimdi bugün vermiyorum. Normal sudan içsinler. Şu anda hiçbir sağlık sorunları yok gibi arkadaşlar. Maşallah. Çünkü bunlar yoldan geldi. Samsun'dan geldiler. Burası Kastamonu Taşköprü. Bayağı bir 260-300 kilometrelik yol yaptılar. Daha önce nerelere uğradılar, nerelerden dağıtım oldu bilmiyorum. Benim bildiğim 300 kilometre. Aşağı yukarı. Yolda yorulmuşlar. Bayağı bir eziyet çekmişler galiba. Kendilerine gelene kadar bayağı bir süre geçti, 2-3 gün. Şimdi iyiler maşallah. İlaçlı sularına falan verdim. Sen ne yapıyorsun burada? Bunları şöyle yazlık bir kümes yapıp da içlerine koyabilsem güneşte duracaklar. Ya da dışarı çıkartmak lazım arkadaşlar bunları. Bugün de maşallah sanki yaz geldi. Bir hafta önceki kargış nerede? Yok. Sanki Ağustos'un sıcağı bugün. <laughs> Ne oldu? Niye korktun? Hı? Videomuzu artık burada sonlandırayım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar dilerim.